Kampanyada tanıtan şu şekilde Octavius'tan 4 kitabı 20 euro. Yeni kitaplar geldi. Yine kampanyamız var. En son şu anda Türkiye'de en fazla okunan ve şu anda bizim de en fazla sattığımız Sinan Yağmur'un Aşkın Gözyaşları. Kimi Hatun geldi şu anda en son yeni çıkan. Üçü bir arada. 3 kitap şu anda 13 euro kampanyada. Şu anda hatta şu anda 3 tane hac müşterimiz var içeride şu anda. Devamlı 12 ay boyunca hac ürünlerini bizden temin edebilirler. Ve şu anda kışlık pardesüler, kışlık etekler ellerimizde şu anda mevcut. Ve şu anda da yine kampanyada. İzleyicilerimiz bize çeşit olarak çok fazla zemzemlerimiz olsun, ezan saatlerimiz olsun, meğerli renkli Kur'an-ı Kerimlerimiz olsun. Gelip bizi yerimize ziyaret etsinler, gelsinler bir kahvemizi içsinler. Ve bu yeni yılda ümmet Muhammed'e, insanlığa hayır getirmesini temenni ediyorum.
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, evet artık kitaplarınız evlerinizde neredeyse, buraya uğramadan bence evinize gitmeyin. Avusturya Günlüğü tüm hızıyla devam ediyor efendim.